Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan uygulama ile sınıfı geçemeyen, devamsızlığı olan veya okula gelmek istemeyen öğrencilerin tekrar eğitime kazandırılması amaçlanıyor. Van Terziler, Konfeksiyoncular, Kunduracılar ve Giyim Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Çetin Karaduman da Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı mesleki ve teknik Anadolu liselerine yönelik başlatılan dört gün staj, bir gün okul uygulamasını desteklediklerini söyledi.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan uygulama ile sınıfı geçemeyen, devamsızlığı olan veya okula gelmek istemeyen öğrencilerin tekrar eğitimine kazandırılması amaçlanıyor. Ülke genelinde olduğu gibi Van'da da büyük bir ilgi gören program çerçevesinde çeşitli meslek branşlarında eğitim almak isteyen öğrenciler, eğitim almak istedikleri meslek gruplarına kayıtlarını yapıyor. Konuyla ilgili bilgi veren Van Terziler, Konfeksiyoncular, Kunduracılar ve Giyim Sanatkarları Esnaf Odası Başkanı Çetin Karaduman, uygulamayı desteklediklerini söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından başlatılan programın terzilik mesleğinin geleceğe taşınması konusunda önemli bir adım olduğunu ifade eden Karaduman, bu uygulama çok güzel bir uygulama, destekliyoruz ama üzüldüğüm bir nokta. Benim terzilik yapan ustalarımın çoğunda ustalık belgesi yok, ustalık ve usta öğretici belgeleri yok. Keşke olsaydı. Müracaat eden çok gencimiz var ama yanında çalıştıramıyorlar. Belgeleri tamam olan, yanında eleman gösteren ustalarımızdan özellikle ricam şudur. Bu elemanlar yanlarında pratik eğitim alsınlar. Buna çok önem veriyoruz. Yanında stajyer bulunduran ustalarımız mümkünse onları evde değil, yanlarında çalıştırsınlar. Yani stajını yaptırsın, sadece yanında görünmesin. Kaşe vurdum tamamdır demesin. Bu öğrencilerin dört gün staj, bir gün ise okula gitme durumları var dedi. Geçmiş yıllarda yapılan iki projeyi hatırlatan ve bu projelerden faydalanan insanların meslek sahibi olduklarını belirten Başkan Çetin Karaduman, bu eğitimle ilgili bizim iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzda Avrupa Birliği'nde iki projemiz geçti. Biri yüz yirmi kişilik, biri ise altmış kişilik. Bu proje odamız Van Ticaret Sanayi Odası, İşken ve Çaldıran Kültür Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği ortak projesiydi. İlk projede tekstil dalında yüz yirmi eleman yetiştirdik ve bunların tümü iş buldu. Çalışıyorlar. Akabinde altmış kişilik bir projemiz onaylandı. Bunlara kurs verdik. Kalifiyeli eleman olarak yetiştirdik. Bunlar da işe başladı diye konuştu.